Küçük bir Türk kızının destansı öyküsü. Annesi Umay Ana'dan el almış bir şaman. Babası görkemli bir İskit Kağanı. Umayça bütün internet kitap evlerinde. Türk çocukları için yazılmış ilk mitolojik roman, Umayça'nın sunduğu Şaman Selenge'nin kehanetleri başlıyor.
Şaman Selenge'yi uzun süredir takip edenler için yeni kuşak diye nitelendirilebilecek ilginç bir kehanetle karşı karşıyayız. Tezgele'nin adıyla başlayan kehanette, Şaman Selenge'nin Kırklar Meclisi'ne dahil olmasından sonra izlerine rastlamaya başladığımız süreç odaklı dizeler yer alıyor. Kehanetin içeriğine geçmeden önce takvimlendirme ve şekil yönünden bilgiler verelim. Kanalımızın kodlama sistemiyle S otuz dokuz ile numaralandırdığımız dizeler, on iki Eylül iki bin yirmi beş günü bize ulaşmıştı. İlk olarak yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş günü YouTube katıl özelliğini kullanan üyelerimize açık olacak biçimde yayınlanan Şaman Selenge dizeleri, aynı zamanda sevilen kahinin iki bin yirmi altı yılı için yaptığı kırk kehanetten on altıncısı olma özelliğini taşıyor. on üç dizeden oluşan kehanetin ortalama Selenge kehanetlerinden daha uzun olduğunu hemen belirtelim. Özetleyecek olursak, Tezgele Şaman Selenge'ye şunları söylüyor. Binlerce yıldır devam etmekte olan bir kanun daha önce değişmişti ve bu kanun yakın gelecekte yeniden değişecek. Dizelerdeki şifre ve metaforlara bakılınca değişen kanunun kölelik olduğu anlaşılıyor. Selenge'ye göre şu anda süre gelen çalışanlara aylık ödemeler yapılması biçimindeki düzen yakın gelecekte yeniden değişecek. Yeni gelecek düzenin bir tür modern kölelik sistemi mi yoksa tam tersine insanların daha az çalışarak geçim sağlayacakları yeni bir düzen mi olduğu konusu yoruma açık görünüyor. İlgilenenler için kehanetin özgün haline izlemekte olduğunuz videonun açıklamalar bölümünde yer alan YouTube katıl linkini takip ederek ulaşılabiliyor. Bu linkte yer alan Şaman Selenge'nin Son Kehaneti sekmesi üzerinden özgün halini izleyebilirsiniz. Şaman Selenge'nin kehanetlerinin özgün hallerini korumak ve bir takım yasal sebeplerden dolayı YouTube katıl özelliğini kullandığımız için anlayışınıza sığınıyor. Bizi izleyenler herkese saygılar sunuyoruz.